İbrahim Seyfullah Babarslan, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nde yaklaşık on üç senedir çalışıyorum. Uçuş kontrol, yazılım doğrulama baş mühendisiyim. İHA grubunda çalışıyorum. Bizim e, buradaki sorumluluğumuz insansız hava aracı grubuna ait olan uçakların ve insansız hava araçlarının e, belirlenen gereksinimlere göre çalıştığını kontrol etmek. Bu sebeple çok fazla müşteride de ürünlerimiz olduğu için değişiklikler, hatalar vesaire çıkma ihtimalleri yüksek oluyor. Bu sebeple biraz stresli, yoğun tempolu bir işimiz oluyor. Bu temponun yanında şirketimizin bize sağladığı kulüpler sayesinde dalış, tam tiyatroya, tiyatrodan koşuya kadar birçok topluluk sayesinde sosyal hobilerimize zaman ayırabiliyoruz. Bunlardan birisi de dalış topluluğu, Gökdeniz Dalış Topluluğu. Bu dalış topluluğuyla birlikte ben de kendime stresimden atma yolu olarak seçtiğim bir kulüp olarak söyleyebilirim. Dalışta da yine tıpkı uçuşa da benziyor dalış aslında. Burada karşımıza farklı sıkıntılar çıkabiliyor. Yani teknik olarak öğrencilerden kaynaklı sıkıntılar olabiliyor. Dalış bölgesinin farklı özelliklerinden kaynaklı sıkıntılar olabiliyor. Kullandığımız ekipmanla ilgili sıkıntılar olabiliyor. Bunları da aldığımız eğitimlerle riski en aza indirecek şekilde düzenlemiş oluyoruz zaten. Bu şekilde de dalışımızı sonlandırıyoruz. Öncelikle dalışta da aynı uçuşta olduğu gibi çalıştığınız insanlara güvenmeniz gerekiyor. Dalışta birlikte gittiğiniz herkes buddy'ler halinde dalıyor zaten çiftli olarak ve o kişiye güvenmeniz durumunda aslında dalış güvenli hale geliyor. Çünkü sizin kendi ekipmanınızda bir sıkıntı olduğunda onun ekipmanından yedek hava kaynağı olarak yararlanmanız gerekiyor. Bu da tıpkı işteki gibi ekibinize güvenerek ya da dalıştaki arkadaşınıza güvenerek ancak başarılı olabileceğiniz bir spor dalı olarak görüyorum. Dalış yapmaya başladıklarında farklı bölgelere giderek yeni yerler gezebiliyorlar, farklı insanlarla tanışabiliyorlar. Birlikte çalışmayı, bir grup olmayı, hep birlikte aktivite yapmayı öğreniyorlar. Aynı zamanda teknik eğitimlerine devam ederek dalışta da istedikleri noktalara kadar gelebiliyorlar. Tıpkı benim hani eğitmen olmam gibi. Bu şekilde hem sosyal çevrelerini geliştirebilirler, hem streslerini atmak için hafta sonlarını değerlendirebilirler, hem de eğitim alarak kendilerini geliştirebilirler. TUSAŞ'ın Gökdeniz Dalış Topluluğu'yla birlikte farklı bölgelere dalışlara gittik. Dalış topluluğu olarak düzenli olarak aktiviteler düzenleniyor. Bu aktivitelere katılarak hem ekipçe bir şey yapmış oluyoruz, hem güzel bölgeleri geziyoruz, hem de eğitimimize devam edebiliyoruz dalışla ilgili. Ankara'da böyle aktiviteler yaptığımızda aslında kısa zamanda da olsa, kısa da sürse ciddi bir motivasyon sağlıyor insanlara. Dalış bölgelerine gidiyoruz. Burada da bir farklı bir hayat olduğunu görüyoruz aslında. Bu da gerçekten normal işimizde de performansımızı ciddi anlamda artırıyor. O yüzden yeni arkadaşlara ve topluluğa katılmak isteyenlere tavsiye ediyorum Gökdeniz TUSAŞ Dalış Topluluğu'nu.